Hafize ekmek ver.
Al bakalım.
E bir sadaka falan mı biz dağıtsak? Ha fakire fukaraya. Yani başımızdaki belaları savmak için.
Ben çoktan dağıtmışım onu. Daha fakirini bulursan dağıtırsın.
Aslında kan akıtmak lazım. Kan.
Ne kanı Dursun yine?
Kurban diyorum yenge, kurban keselim yani. Hatta iki tane keselim. Biri daima, biri Halil'e.
Ha, iyi dedim bak onu.
Yani bahçede falan kesmeyin de.
Yok kurban oldum, merak etme. Bahçede kesmeyiz. Ben bir yerde kestirtirim gönderirim buraya. He. Eve de gönderirim et.
Ay benim eksik akıllı oğlum. Ha, kestireceksin o kurbanı da ondan sonra en az bir yedi on fukara aileye dağıtacaksın.
O etleri pişirtip fakirleri doyurmak lazım.
He abicim, yani öyle daha mantıklı olur bence.
E ben de bir şükür namazı kılayım. E uygun düşer değil mi ama?
En iyisi ben bir hocaya danışayım. Ona göre şekil alalım yani.
Ula tamam da kafamı şişirdiniz sabah sabah. Bu Havva ile Halil nerede? Niye inmediler aşağıya?
Halil odasından çıkmadığı için Havva ona kahvaltı götürdü abi.
Çıkmadığı için. Hala o vaziyette mi o? Ben onu çıkarmasını bilirim.
O iş sana kurban olsunlar.
Allah aşkına bir şeyler ye Halil'im. Süzüldün gittin bak iyice.
Yemeyeceğim, iştahım yok.
Silahla öldüremedim, böyle mi öldüreceksin kendini?
Ya Allah'ını seversen bir rahat bırak beni ya.
Halil!
Buyur dayı.
Müsait misin?
Buyur dayı gel.
Sen bizi bir yalnız bırak bakalım kızım.
Peki Cezayir abi.
Hadi toparlan, ben de şirkete geliyorsun.
Ne için dayı?
Burada çürüyüp ölüp gitmemen için.
Dayı ben hiçbir işine yaramam ki. Yarım bir adamım ben.
Bana bakın. Artık bu acıma safhasını geçtim ben, tamam mı? Dayın olarak değil. Reisin olarak emrediyorum, benimle geleceksin.
Dayı ben şirkette ne yapacağım ki? Çay mı demleyeceğim? Hem ben bu elimle tabanca bile kullanamam.
Bu mu lan tek derdin? Ha? Tabanca bile kullanamam. Bu mu? Toparlan hadi. Benimle geliyorsun.
Biraz erkek erkeğe konuşalım diye getirdim seni buraya. Bak oğlum, hayat bir yolculuk. Kimisi için kısa, kimisi için uzun. Bu yolculukta başımıza her türlü şey gelebilir. Bazılarıyla baş edebiliriz, bazılarıyla edemeyebiliriz. Kazandıklarımız da olur, kaybettiklerimiz de. Ama asıl olan bu yolculuğu adam gibi tamamlayabilmektir. Yani asıl olan hayattır. Halil, bakmamız, yaşatmamız ve korumamız gereken kocaman bir ailemiz var ve sen bu ailenin bir parçasısın oğlum. Biliyorum kolunu kaybettin, biliyorum yerine yenisi de gelmeyecek. Ama kolum yok diye hayata küsmek korkaklıktır. Olsun, bir kolum daha var deyip o kolla hayata tutunmaksa yiğitliktir. Neymiş? Ateş edemiyormuş. Öyle mi? Al. Bakalım edebiliyor musun? Odaklan. Sakin ol.
Dayı yapamıyorum.
Yaparsın. Dene. Dene. Konsantre ol. Yapacağına inan oğlum. Olacak.
Şarjör bitti. Tek elle nasıl değiştireceğim?
Nasıl değiştireceksin? Anladın mı? Deneyelim.
Oluyor galiba dayı.
Olacak. Olacak. Daha iyi olacak. Oluyor. Aferin. Aferin. İşte bu. İşte bu. Anlaştık mı?
Tamam dayı.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.